Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğduğunda Taif'te bir süt annenin yanında bırakıldı 5 sene. Çok uzun bir zaman bu. 5 yıl üstelik de yetim bir çocuktu. Bu neden böyle yapıldı dediğimizde o zaman genel kültür böyleydi. Şehirlerde doğan çocuklar daha köy tipli yerlere gönderiyorlardı. Hem daha iyi şehir karmaşası görmemiş doğal Arapça öğrensin, tabii Arapça öğrensinler diye, hem de daha sağlıklı şartlarda yaşasınlar diye böyle bir uygulama vardı. Evet, bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bizzat böyle bir sebeple olmadı da Allah böyle murad etti, Mekke'den onu 5 sene uzak tuttu da bir cevap verebiliriz. Ama bilinen sebep daha sağlıklı, daha temiz Arapça ve daha güzel bir çevrede, kargaşa olmayan bir çevrede büyüsün diyedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt annede 5 yıl bırakılması. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.